Índio come xota, índio come.
Devalex, Devalex, Devalex. Kanalın en uzun soluklu, en çok sevilen serisi. Minecraft tarihinin en gizemli serisi. yüz kırk dokuz üç yüz iki. Minecraft'ı sadece zıplayarak bitirebilir misin? Odun toplamadan, maden yapmadan, zırh craftlamadan bitiremezsin. Öyle bir şey yok, nereye bitiriyorsun? Minecraft Hardcore'un yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden seriye devam ediyoruz. Bobby'den daha iyi falan değilsin. Bak rüyaların seni yanıltmasın. Vefat etsi olarak çevirmez hiçbir translate. Bu gerçek bot olmayabilir. Bu gerçek bot.
Döndün gittin bir hoşça kal demeden. Şimdi bakarım ardından yalnızım ben.
Uyan artık.
Bir güzel bekler burada. O dudaklar, Bir de bir bak daha neleri var.
Koko, iki tane çok güzel kız geliyor, ayağa kalk. Çok güzel kızlar.
Doksan altmış doksan vücudum var. Doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum. Aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak.
I'm so confused, baby, can't you see? Please come rescue me. Sweet little bumblebee, I know what you want from me. Do-do-do-do-da-da, do-do-do-da-da.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yari. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yari. Seslendim ses vermedi, ağladı zar.
Kırdım, kırdım, kırdım. Nerede bunlar? Çıktım, çıktım. Tamam, nerede? Nokta aldım. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Aldım dostlarım, ikisini de nokta aldım. Öldeki onu nokta aldım. Evet, orada yazdı. Evet, arkadan bak. Arkadan niye bakayım lan? Tam nokta alırken arkana bak ya. Arkada ne var ki?
Azıcık düzgün iltifat etmeyi öğren be. Sen de azıcık insan gibi davranmayı öğren. Meldo, Meldo, Meldo. Tuvalete gittim, gördüm seni bir anda.
Ne yapacak? Tamam mı? En mantıklısı bence bu.
Tamam, olur öyle yapalım.
Hadi gidiyoruz, tamam. Gelin benimle.
Niye durdun, ne oldu?
En, maksimum en fazla buraya kadar muhtemelen. Buradan bir yerden. Aa, cam kırılmış. Buradan kaçmışlar dostlarım, bir dakika. Baldi buradan kaçmış. Baldi buradan kaçmış. Nereye kaçtı? Mortis dur bekle. Bekle dur, yeme. Yeme. Bekle dur, yeme. Bir dakika. Senin tipine ne olmuş oğlum? Niye bana gibi duruyorsun?
Inside of this world, we run, we do it for us.
Rüyamda konuşma fazla, ben ondan değilim mi? Ne diyorsun oğlum sen?
No, I fuck with one of them at all, at I won't fuck with you at all.
Ne diyorsun? Bobby'den iyi olmakla ne alakası var? Dur. Bekle, ne yapıyorsun? Yapma.
No, I won't pick it because I, no, I don't like it all.
Dur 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 bekle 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 dur bir dakika, bir şey diyeceğim. Bekle, bir şey diyeceğim.
I can't wanna see you fall.
Bekle. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bak Bobby'den daha iyi falan değilsin.
I keep on chasing the highs, I know I can never get Back so I'm always on low.
Bak rüyaların seni yanıltmasın.
And I got eyes on the back of my head, I got eyes everywhere, so I know where you go. Uh, I could drop ties in this bitch, drop like flies in this bitch. I cut ties in this bitch.
En büyük sürprizini göster, merak ediyorum.
Elimdeki görmüş olduğun şey bir elektrikli sopa. Bununla sana vurduğumda canın bunun beş katı acıyacak.
Tamam de. Neredeyim diyor. Bir dakika, don't you remember anything? Hiçbir şey hatırlamıyor musun diye soracağım. Abi Bobby mi bu T R M C mi, ben kafayı yiyeceğim. Hiçbir şey hatırlamıyor musun diye sordum da. Bobby gibi konuşuyor hakikaten. Bildiğin ismi de Bobby. Yazdığı şey de Bobby gibi. Bobby gibi yazıyor. Katerina geri çekil.
Selam Bravo. Size şaka yaptım.
Bunu yapma Bobby, hayır bak ikinci sefer bunu affetmem. Dave'i ben öldürmedim. Bu kadar yeter yazdı. Bobby! Ne yaptın lan?
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yari. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yari. Seslendim ses vermedi.
Bırak beni, bırak! Katerina yardım et, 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 Katerina vur! Allah!
Şu halimizi görüyor musun? Herkes gitti, biz bize kaldık. Ama biz bize yeteriz değil mi koçum?
Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım.
Sevgilim nerede kaldın sözlerine inanmıştım. Başka gözlerde çok aramıştım seni.
Ben kimseyi öldürmedim. Ama Katerina'yı öldürmek isterdim. Onun harika bir güzelliği var. <laughs>
Nasıl ya, öldürdü?
Hey Billy, naber? Bana bir friends. Arkadaş olmak ister misin Billy? Billy, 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 bir kuş donmuştur, pencereme konmuştur. Billy, Billy bir kuş donmuştur, pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Fırtınalarken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Fırtınalarken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Billy, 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 neredesin Billy?